Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra tekrar görüşmek ümidiyle bu videoyu çekiyorum. Sizi çok özledim abonelerim ve ve like'larınızı, abonelerinizi çok özlemiştim. Yorumlarınızı çok seviyorum. Bugün birazdan kursa gideceğim. O yüzden birazcık video çekebileceğim. O yüzden hadi başlayalım. Videomuza geçelim daha fazla şey yapmadan size. Bugün şey yapmıştım ben. Kulaklığımda e, video çekmeden önce müzik dinliyordum. E, bir tane bir Bluetooth kulaklığım vardı. Sonra da bir tane bir kutu yapmıştım üstünden bir tane kutu. Çay kutusundan. Bunun da e, bugün zamanım olabilirse bunun nasıl yapılacağını size çektireyim, anlatacağım arkadaşlar. Şey, ben bugün pek bugünlerde pek mutlu değilim, biliyorsunuz ki bugünlerde çok yan, yan, yangın var biliyorsunuz ki. O yüzden ben hiç mutlu olamıyorum bu yüzden. Ama sadece tek beni mutlu eden şey benim e, teyzenin gelmesi. Başka bir dakika. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce annemin söyledi bir şey dedi. Dedi e, kızım e, çantanı hazırla, az önce anlattığım gibi e, ben kursa gidiyorum, İngilizce kursuna, o yüzden. Bir dakika. Güneş kalitesi pek iyi değil. Şöyle geçelim. Arkadaşlar bunlar da çok mutsuzum gerçekten, bakın yüzümde bir mutsuzluk düşüyor. Normal yüzüm böyle. Böyle. Ama şimdiki yüzüm böyle daha da düşük diğer yüzümden. Ben bir de bugünlerde hep yorgun oluyorum. Ben bilmem de belki şeyden olabilir mi? Bilmiyorum ama yine de devamını gelmesini istiyorsanız bu böyle bir videonun like, abone ve yorum yazın. Görüşürüz. Bye bye.